Evet abicim, videonu çekiyorum amına koyayım. Bu arada küfür de ettim, kusura bakmayın, bunu da alıyor hepsi. <laughs> Tamam mı? Ersel baba, büyüksün.
Ne haber?
Bay Doktor. İşte adaya doğru yürü, serüvenimiz devam etmektedir.
Para göründü.
<laughs> Kaptan! Ersel şunu al. Bir de beni Titanic olarak çek abiciğim. Fazla manevra yapma. I will always love you. And I will always love you.
Love you.
<laughs> I will always.
Love you.
Kaptan.
Vay Kaptan Kirk.
Gemi biraz sağa çekiyor kaptan. <laughs> Ben dedim seni düşüreyim hani şaka olsun.
Kız da fena değil yani. Oo baksana abi.
Doktor bir de arkaya geçecek. Geminin şeyi de gözüksün.
Motor su atıyor mu abi? Ona bakalım sen.
Vay. Egzozdan gelen dumana bak.
Hadi bak.
I will always love you. Ooh, my darling you.